Herkese iyi seyirler arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Berguzar Korel çok sinirlendi. İş için İstanbul'a dönen oyuncu Berguzar Korel geçtiğimiz aylarda bebeği Leyla ile sokağa çıktığında kendisini tanıyan bir çifti söylediklerinde şok olmuştu.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this game. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain.
Sosyal medyaya yaşadıklarını anlatan Berguzar Korel isyan etmişti.
Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed.
Korel, yürüyordum, bir çiftle karşılaştım.
All the squad here to play and I got something to say, yeah.
Leyla'ya baktılar. Aa, ne kadar değişik bir kafası var dedi.
I work hard each and every day.
Dar, uzun ve ince.
I get lost in the words I say.
Anlayamadım. Ben de dedim.
I don't push pause, no, I push play.
Kafası bir değişik dedi. Bu vakumla veya doğumda kullanıyorlar.
I won't stop till I make a change.
Ben o noktaya geldim ama kullanılmadı.
I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits.
Zaten öyle bile olsa bunu bir anneye söylemek kadar nezaketsiz bir davranış olamaz.
I build tall, every kind of place. I won't stop till I hear 'em say.
Dar, ince kafası var. Yani Halit Bey'e benziyor dedi. Duydukları karşısında sinirlenen oyuncu konuşmasının devamında şunları söyledi. Ben sohbet etmeyi çok sevmiyorum. Mesleğim umurumda değil. Birlikte güzel vakit geçirmeyi ben hoşuma gidiyor. Ama görüyorum ki bu sıcaklık, samimiyetlik aynı zamanda nezaketsizlik ve laubalilik kapılarını da sonuna kadar açıyor.
six A M and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the A M, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by, uh. I work hard each and every day. I get lost in the words I say.